Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, ben bugün sizlere videomda şu görmüş olduğunuz mutfak dolaplarının temizliğinden bahsetmek istiyorum. Ee, biliyoruz ki mutfak en çok yağlanan e, taraf diyebilirim. Yani mutfak dolapları, bakın şöyle sizlere yağları göstermek istiyorum. Yoğun bir yağ katmanı <laughs> mevcut arkadaşlar. Kızartmalardan, yemeklerden oluşan yağlar mevcut. Şimdi biz bu yağları temizleyeceğiz hep beraber. Bakın şu kısımlarda da yağlanmalarım mevcut. Zaten özellikle şu kısımlar, yani dolap kapağının kollarının olduğu kısımlar ve ocağa yakın olan kısımlar şöyle en çok yağı çeken taraflar. Şöyle dokunduğumuz zaman da zaten ele yapış yapış geliyor. Ne yapacağız? Elbette ki temizleyeceğiz. Şimdi benim kullanmam gereken malzeme arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Asperox sarı gücü kullanacağım her zamanki gibi. Ama e, tabii ki yani elbette diğer malzemelerle de ben size buranın dolap kapaklarının yağlarından nasıl arınırız, nasıl kurtuluruz sizlere onlardan da bahsedeceğim. Ama ben bugün sadece <clears throat> Asperox'la temizlemek istiyorum. Size onu göstermek istiyorum. Bakın şu alt kısımlarımda gayet yağlanma mevcut. Evet. Diğer zamanlarda inşallah diğer malzemelerle nasıl yağlardan kurtuluruz onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu Asperox'umu alacağım ve dolap kapağıma sıkacağım. Evet, şöyle ben alayım ve sıkayım. Sıktıktan sonra hemen silmeyeceğim ki biraz yağların yumuşamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Asperox'un gerçekten çok güzel bir yağ çözücü özelliği var. Bakın zaten sıktıktan sonra hemen yağlar kendini gayet güzel bir şekilde belli etti. Şöyle çekeyim diyorum ama karanlık oluyor. Evet, bakın arkadaşlar, şöyle ben sıktım. Gördüğünüz gibi şöyle yağlar nasıl kendiliğinden inmeye başlıyor. Bakın kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu bekletiyorum ki böyle bir iki dakika yağlar böyle kendi kendine bir yumuşasın. Daha sonra ben silme işlemine geçeceğim. Bakın zaten yağlar inmeye başladı. Şimdi ben elime şöyle bulaşık süngerimi alıyorum, bezimi alıyorum ve silmeye başlıyorum.
Gördüğünüz gibi yağlar güzel bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yani bu özellikle mutfak dolaplarımızda ocak kısmına yakın olan yerler daha çok yağlanıyor arkadaşlar. Bakın buradaki yağlar gitti. Gördüğünüz gibi ürün gayet güzel bir şekilde yağ çözüyor. Evet. Çok bir böyle uğraştırma gerekmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben size, bakın şöyle göstereyim. Ben size farklı yöntemler de göstereceğim elbette. Bugün Asperox'la temizlemek istedim sadece. Bakın şu kısımlarda da vardı benim. Işıktan dolayı biraz karanlık çıkıyor ama şöyle nasıl odaklayayım size. Bakın buralardaki yağlarımız da gayet güzel bir şekilde çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tabii zor olmadı. Gayet kolay çıkardık. Şimdi ben bu kapağımı, dolap kapağımı temizleyeceğim. Durulayacağım yani ıslak duru şeyi suyla. Bakın inen sarı yağ lekesini görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi yağları resmen indiriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bazı dolap kapakları, hani benimki şöyle e, parlak bir zemin ama bazılarında Böyle eski tip yağı çok tutan ve salmayan dolap kapakları oluyor. Onlara ne yapıyorlar? Ee, yağçözü sıkıyorlar ve böyle yarım saat, on on beş dakika diyelim hadi, bekletiyorlar. O zaman beklediği zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O yağçöz oraya, dolaba öyle bir oturuyor ki ondan sonra yağ lekesi değil de yağçöz lekesi kalıyor arkadaşlar. Sabun lekesi kalıyor ve o sabun lekesini çıkarmak gerçekten insana ölüm gibi geliyor yani. O kadar zor oluyor ki aman diyeyim, ona dikkat edin lütfen. O tip, o tarzda dolapları olanlar, hani böyle kahverengi, yüzeyi parlak olmayan dolaplar var ya, onlara dikkat edelim lütfen. Yağçözü sıkıp bekletmeyelim arkadaşlar. Şimdi ben durulamaya geçiyorum. Size onu da ben söylemek istedim buradan. O hatayı yapmayalım. Çünkü ben eski evimdeyken o hatayı yaptım. Ve neredeyse bütün günüm, daha doğrusu günlerce ben oradaki yağçöz lekesini çıkarmaya uğraştım. Evet, bakın. Yağlarımız gayet güzel bir şekilde çıktı. Şimdi ben duruladım. Arkasından da kurulama işlemine geçiyorum. Siz kurulamaya da bilirsiniz. O bezinize bağlı ama ben size göstermek için burada kurulayacağım arkadaşlar. Özellikle şu kulplarından. Bakın. Şurada naylonları var. Onlar çıkmamış oradan. Gördüğünüz gibi yağlarımız gitti. Bakın. Yani Asperox'la çok güzel bir şekilde yağlardan kurtulduk arkadaşlar. Sizler de bu ürünü kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben sizlere daha sonra farklı bir üründen veya evde uyguladığım doğal yöntemlerle nasıl yağlardan kurtuluruz onlardan da bahsedeceğim. Evet, ben buradaki dolabımı temizledim. Burası en yağlı olan kısımdı. Şöyle göstereyim. Direkt ocağın üstü arkadaşlar. Şöyle aspiratörün yanı. Aşırı yağ çekiyor bu kısımlar. Ama gayet kolay bir şekilde çözümü bulduk arkadaşlar. Evet, benim bugün size göstereceğim bu kadardı. Ben burada videomun sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Her zaman desteklerinizi sizden bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.